Hani biz bir bedenin azaları, bir duvarın tuğlaları, aynı damarın kanıydık. Neredesiniz? Niçin sesiniz çıkmıyor? Üzerinizdeki bu ölü toprağı nedir? Eğer toplama kamplarında işkencecesine beni öldürün diye yalvarmak zorunda kalan Müslüman kardeşinizin feryadı yüreğinizi yakmıyorsa, eğer bütün ömrü boyunca Müslüman yaşayıp ahir ömründe Allah'ı inkar etmek zorunda bırakılan, zorla domuz eti yedirilen nenenizin, dedenizin gözyaşları yüreğinize akmıyorsa, eğer necis bir Çinliyle evlenmek zorunda bırakılan kız kardeşimin feryadı, çaresizliği gece rüyalarınızı bölmüyor, sizi uykunuzdan uyandırmıyorsa, dikkat edin, tehlikede olan imanınızdır. Böyle bir yürekle ne Allah'a hakiki bir kul, ne de onun Resulüne bir ümmet olamazsınız. Çünkü Doğu Türkistan'daki kızıl terör, Müslüman olmayı, Türk olmayı ve insan olmayı yasakladı. Biz kimseye bizim için gidin savaşın demiyoruz. Ama bu feryatların, bu haykırışların, bu gözyaşlarının karşısında kayıtsız kalmayın. Doğu Türkistan için bir ses verin. Bu zulmü ortadan kaldırmak için bir şeyler yapın diyoruz. Eğer Doğu Türkistan'a bugün ses vermezseniz, yarın çok geç olabilir. Yarın aynı Endülüs'ün arkasından ağladığı gibi ağlamak istemiyorsanız, bugün Doğu Türkistan'a güçlü bir ses vereceksiniz. Ama siz ne yaparsanız yapın, ister ses verin, ister ses vermeyin. Her şeyin sahibi olan Allah, Doğu Türkistan'daki kullarına yardım etmeye kadirdir.